Hepinize hayırlı akşamlar.
Dilovası'nda yaşayan 70 yaş üstü babalar kendileri için düzenlenen programda bir araya geldi.
Murat abi, İlhan Başkanı çağırsana.
Yaklaşık 500 kişinin katıldığı program zaman zaman duygusal anlara sahne oldu. Dilovası Kaymakamı Doktor Metin Kubilay, AK Parti Kocaeli Milletvekili ve Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı Cemil Yaman, Dilovası Belediye Başkanı Hamza Şayir, İlahiyatçı Mehmet Ali Sarı da düzenlenen etkinliğe katıldı.
Ellerinizden ayrı ayrı öpüyorum. Hürmet ediyorum. Ne kadar
Programın açılış konuşmasını ilahiyatçı Mehmet Ali Sarı yaptı.
Ülkemizin kaymakamı ve belediye başkanı olarak onun etrafında şekillenen hizmet grubuna teşekkür ediyorum hepiniz adına.
Dilovası Belediye Başkanı Hamza Şayir duygulandığını söyledi.
Babamla yapılan şakalar, muhabbetler aklıma geliyor. Kendimi zor tutuyorum. Ama evet, ölüm de hak. Doğum gibi ölüm de hak. Ben vefat eden babalara, tüm babalara Allah'tan rahmet diliyorum.
Konuşma sonrasında programa katılanlara hediye verildi.
Tabii o dönemler babamlar nakliye işleriyle uğraşır.